Diliyoruz Boluspor'a hep beraber. İnşallah çok güzel bir yıl olacak.
İnşallah, İnşallah Hamdi abi.
Desteklerinizle beraber hepinizin.
Teşekkür ederiz. Buraya daha çok kalabalık gelmek isterdik. Malum Covid nedeniyle az kişi geldik. Bütün Bolu'yu temsilen. Sizlere güveniyoruz, Tanju Başkanımıza, Abdullah Başkanımıza. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz desteğinizden dolayı.
Evet.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar biz de Beypiliç ailesine Hamdi Bey'in, Teoman Bey'in şahsında tüm yönetim kuruluna çok teşekkür ediyoruz. Beypiliç Bolu'muzun en önemli markalarından bir tanesi ve bize isim hakkını vererek Boluspor'umuza güç kattılar. Biz kendilerine bütün şehir adına şükranlarımızı tabii yönetim kurulu başkanımız Sait abimiz de var, genel müdürümüz, özür dilerim. Sait Bey'e de burada yok. Hem Boluspor yönetimi adına hem Bolu halkı adına şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz de teşekkür ederiz başkanım.
İnşallah siz de en kısa sürede tribünlere dönersiniz.
İnşallah. İnşallah, inşallah başkanım.
Bakalım bir gelişmeler var herhalde Ekim'den sonra.
Sağ olun.
İnşallah.
Yani stat kapasitesi
Kurallara uyarak İlk yarı seyircisiz olacak ama olsun.
Evet başkanım, bugün haber aldık.
öyle mi? Belli oldu mu?
Evet.
İnşallah biz de dışarıdan desteğimizi her zaman sürdüreceğiz. Bunun da sözünü size veriyoruz.
Siz varsan biz varız.
Biz Beypiliç ailesine bir alkış istiyoruz şimdi sizden.
Arkadaşlar.
Asla.
Teşekkür ederim.
Çok güzel, gururlandırıcıdır. Bu olayın mihmandarı Sayın Başkanımızdır. Sağ olsun gelsin. Bize bu işi kalkıp sundu. Bolu halkına da çok teşekkür ediyoruz. Bizi Beypiliç olarak aranıza kattığınız için. Her zaman Sayın Başkanıma, Sayın Mihmandarı Tanju Bey'e bu olayda örnek bizleri önce alıp bizleri tercih ettiği için çok teşekkür ediyorum. İnşallah emeklerimiz boşa gitmez çocuklar. Ezan-ı Muhammediye'de okunuyor. Çok güzel bir anda oldu.
Evet.
Ve çok iyi olacağına eminim. Hani klasik bir laf ya, o sene bu sene oluversin bakalım.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Sağ olun. Çok
Teşekkür ederiz. Allah
Teşekkür ederiz
teşekkür ederim.
razı olsun.
arkadaşlar.
Tamam.
Ha.
İmzaları atacağımız için.
Başkanım, biz atarız imzayı. Siz şöyle geçin. Hayır hayır.
Gel.
Bence de. Ceketi. Oğlum çok karanlık çıkıyor böyle ya.
Biraz bekleyelim arkadaşlar.
Baktınız mı? Mandalı
Oğlan işte kayıt işini hallettik. Yurt işini de hallettik. Bir araba bakacağız falan.
Sıkıntı olmasın.
Boluspor Başkanı Abdullah Abat, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Beypiliç Genel Müdür Yardımcısı ve ortakları Hamdi Tanrıkulu, Teoman İnan şu an Atatürk Stadyumunda Beypiliç'le olan ortaklığını imzalamak için buluştular. Açıklamaların başlaması için şu an ezanın bitmesini bekliyorlar. Sonra açıklamalara geçecekler.
Öyle yapacağım.
Sıkılmışsındır her yerde. Vaktim olmuyor gidiyorsun.
Yok, çok da yoğun işler. Hep 6 aydır hiç çıkmadı. Yani alıştı ya.
Zaten odadan çıktı dedim.
Sol veya sağ.
Daha fazla çalışıyor bence. Daha uzun süre. Fotoğraf mı?
Ya sola ya sağa.
Tam önünde.
Tamam.
Değerli basın mensupları, Beypilicimizin değerli yönetim kurulu üyeleri, Hamdi Bey, Teoman Bey, Boluspor'umuzun saygıdeğer başkanı, yöneticileri, tabii en büyük gücümüz, çok değerli taraftar kardeşlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arzu ettiğimiz gibi yapamıyoruz bunu. Eğer Covid ile ilgili kısıtlamalar olmasaydı emin olun bu imza törenine binlerce taraftar gelirdi. Ben buna gerçekten inanıyorum. Bugün Boluspor'umuz için, Bolu'muz için bana göre çok hayırlı bir gün. Az önce taraftarlarımızla konuşurken söyledim. Beypiliç bizim en önemli değerlerimizden bir tanesi.
Dolayısıyla böyle bir değerin Boluspor'a katkı anlamında ismini vermesi bizler açısından çok değerli, kıymetli oldu. Bu süreçte Sayın Başkan'la birlikte Hamdi Bey'i ziyaret ettik, Sayın Tanrıkulu'nu. Enine boyuna anlattık. Sağ olsun biz bir değerlendirelim dedi. Sait Bey'le de konuşalım dedi. Biz o konuşmadan önce Sait Bey'le konuştuk. Sağ olsun Sait Bey'in de büyük destekleri oldu. Covid sebebiyle bugün burada değil. Bu anlamda ben bütün aileye, bütün Beypiliç ailesine, değerli yönetim kurulu üyelerine, Bolu halkı adına şükranlarımı sunuyorum. Boluspor'un bu zor günlerinde bu verdiğiniz katkıyı Boluspor taraftarı ve Bolu halkımız hiçbir zaman unutmayacaktır. Allah sizlerden razı olsun. Beypiliç Boluspor ismi hem Boluspor'umuza, hem Beypiliç Anonim şirketimize, hem Bolu'muza, hem Türk futboluna hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun Sayın Başkanım. Ben Teoman sana bir Hayır, hayır.
Tamam, sen de bir şey söyle.
Sayın Başkanlarım, Boluspor'un kıymetli taraftarları ve basın mensupları. Böyle
Yankı ondan yapmıyor. Şeyler uzakta.
Biraz daha iyi geldi oraya. Öncelikle hepinize teşekkür ediyoruz burada bulunduğunuz için. Bizler de Beypiliç olarak Boluspor'a bir katkı sağlamış olmanın gururunu yaşıyoruz. İnşallah biraz evvel Hamdi Bey'in de söylediği gibi o yıl bu yıl olacak. İnşallah daha güzel günlerde, daha sağlıklı günlerde birlikte olmak dileğiyle bu imzada hem Beypiliç'e, hem Bolu'muza, hem Boluspor'a hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım lütfen. Yok, yok.
Evet, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız ve Boluspor'umuzun güzide taraftar temsilcileri. Bugün burada belki yıllardır özlenen bir birlikteliğin imzasını atmak için bulunuyoruz. Bu noktada Sayın Belediye Başkanımız Tanju Özcan'ın ve Hamdi Tanrıkulu ve Sait Koca başta olmak üzere tüm Beypiliç Yönetim Kurulu'na ben şükranlarımızı sunuyorum. Gerçekten Boluspor'un maddi anlamda sıkıntıya düştüğü bu yıl bize can suyu olacak bir sponsorluk anlaşmasına imza atacağız. Bu konuda da Hamdi Bey'in Boluspor'a olan ilgisini, Beypiliç'in Boluspor'a olan desteklerini hepimiz biliyoruz. Ama bu yıl çok farklı bir şekilde bize destek verdiler. Bunun için Beypiliç ailesine çok teşekkür ediyorum. Tabii bir yanımız eksik, taraftarımız Covid sebebiyle maçlarımıza ilk sezon gelemeyecek. Ama biliyorum ki onların gönülleri, yürekleri bizimle beraber. Çünkü biz onlar varsa varız. Yoksa futbolun da, sporun da, yönetimin de hiçbir anlamı yok. Bunun için diyorum ki bu sene farklı bir sene olacak. İnşallah biz elimizden geleni yapacağız. Takımımız da şu anda %80-90 tamamlanmış durumda. İnşallah sezona iyi bir başlangıç yapıp öyle devam edeceğiz. Bundan sonra da inşallah hep birlikte güçlü bir şekilde Boluspor'umuzu temsil ederek hem Beypiliç ismini hem Boluspor'umuzun ismini daha iyi noktalara getireceğiz. Ben tekrar desteklerinden dolayı Beypiliç ailesine teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet.
Parayı hesaba mı yatırıyorsun abi?
Nereye dersin abi?
Para geldi ya çok. Geldi mi? Yani Allah bereket versin.
Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Sayın Başkanım.
Gelin abi. Şu tarafa da geçebiliriz.
Geri alalım.
Gel.
Ercan abi. Caner abi. Caner abi biraz geri gel.
Yalnız var ya, çimler harika. Kadıköy'ün çimleri buralara güzel.
Daha yeni. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Çok yaklaşmayalım. Açıyı kapatmayalım ya.
Dur bir dakika, bir dakika.
Devam Bey gel abi sana bak. Tanju Başkan Hayır ya.
Bey. Devam Bey lütfen. Devam Bey lütfen.
Devam Bey.
Lütfen.
Tek pas yapacağız.
Efendim hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Var olun, sağ olun. Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Başkanlar buraya bak.
O diyecek ya, sen şut yapacaksın.
Evet.
1, 2, 3.
Açalım mı görsünler?
1, 2, 3. Kırmızı çiçekler. Lay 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 lay.
Evet değerli izleyenler, Boluspor'la Beypiliç arasında resmi olarak sözleşme imzalandı ve yeni sezonda Boluspor, Beypiliç Boluspor adıyla mücadele edecek Türkiye Futbol Federasyonu 1. Ligi'nde. Görüyorsunuz taraftarlar da yine sahada yerlerini aldı. Bu kutlu günde Boluspor'un ve Beypiliç'in yanında olduğunu gösterdi. Evet, şimdilik aktaracaklarımız buradan bu kadar. Biz de yeni sezonda Beypiliç Boluspor takımına başarılar diliyoruz.